İlk itiraz eden kimse hain odur Memduh. Bugünkü toplantımız uzun sürmeyecek arkadaşlar. İçinizde Fuat'a bilgi sızdıran kimse ortaya çıksın. Beni uğraştırmasın. Evet. Karali.
Hepimizi töhmet altında bırakıyorsun patron. Bizim içimizde sana ihanet edecek adam yoktur, bilirsin.
Benim adım Rıfat Çakar. İhaneti affetmem. Toplantı bitmiştir.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.